Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Zencefilin faydaları nelerdir? Zencefil neye iyi gelir? Zencefili nasıl kullanmalıyız? Bilgi Otağı kanalına tekrar hoş geldiniz. Dilerseniz videomuza geçelim. Zencefilin faydaları öncelikle şunlardır. Zencefil soğuk algınlığı semptomlarını oldukça hafifletmekte etkilidir. Zencefil hazımsızlık, gaz, şişkinlik gibi sindirim sorunlarına iyi gelmekle beraber sizi yorgunluğunuzu da almakta önemli rol oynar. Ayrıca adet öncesi gerginlik ve e, regl ağrılarında oldukça faydalı olur. Zencefil çayı mide bulantısını da yatıştırma özelliğine de sahip olduğu için güvenle kullanılabilir. Ayrıca kan şekerini de düzenler ve bu konuda size de rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanmak kalıyor. Diğer videolarımızda zencefil boğaz ağrısına iyi gelir mi? Zencefil ve limon ne işe yarar? Faranjit için zencefil çayı nasıl yapılır? Bunlarla ilgili videolarımızda görebilirsiniz arkadaşlar.